Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram Mavi Tiki en uygun fiyata satın alabileceğiniz sosyal medyam nokta com hakkında bilgi vereceğim. Bu videonun açıklama kısmına sitenin linkini koydum arkadaşlar. Siteye kayıt olup hemen mavi tikli hesap alabilirsiniz. Size şöyle diyeyim. Burada bütün kategoriler mevcut zaten, görüyorsunuz. Takipçi, beğeni, izlenme, Instagram, TikTok, YouTube, Telegram, Spotify, Facebook gibi binlerce uygulama var arkadaşlar. Burada Instagram mavi tik hesap kategorisini seçerek bir indirim uyguluyorlar. İşlem nasıl oluyor onu söyleyeyim. E, zaten açıklama kısmında yazıyor ama ben size direkt özet geçeceğim. bir ila üç saat arasında hesabı teslim ediyorlar. Sizden istenilenler arkadaşlar: bir boşta olan kullanıcı adı, ad soyad, bir profil fotoğrafı, yani yüklenecek, e, hesaba yüklenecek profil fotoğrafı, beş adet de e, normal fotoğraf arkadaşlar. Yani Instagram hesabınızda kullanılabilecek normal beş adet size ait bir profil fotoğrafı ve beş tane normal fotoğraf olacak. Bunları destek veya WhatsApp zaten iletişim hattı da veriyorlar. WhatsApp üzerinden bunları gönderiyorsunuz arkadaşlar. Gönderdikten sonra sizden mail ve S M S onayı isteyecekler bu mavi tikli hesabı vermek için. Yani sizin üzerinize oluyor bu hesap. Ondan sonra o işlemleri de yaptıktan sonra hesabı size veriyorlar. Verdikten sonra hesaba giriş yapıyorsunuz. Meta sayfasına girip orada sizden Instagram kimlik doğrulama ve selfie istiyor. Bunlar yaptıktan sonra arkadaşlar ve ayrıyeten de tabii ki her ay ödenecek bir Instagram sizden kesinti yapıyor. Bunun için de e, kart giriyorsunuz. Yani ödemeyi direkt Instagram alıyor bunda da. Girdikten sonra otuz dakika içerisinde hesabınıza mavi tik olmuş oluyor. Yeni hesap olarak size teslim ediliyor. Video bu kadardı. Eğer destek e, almak veya daha detaylı bilgiler almak için sitenin zaten destek bölümü var. Buradan da yazabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.